Ordu evine giderken hemen sağ tarafta engelli asansörü var. Gerçi haberini yaptık, yine ihbar üzerine gittik. Orada korkuluklar, demir korkuluklar gitmiş, çalınmış, atılmış, kopmuş falan her neyse. Uçurum, aşağısı uçurum baktığında.
Oo, çok tehlikeli. Allah'ım korusun yani. Gerçekten çok tehlikeli.
Eskiden merdiven vardı, onu da iptal ettiler, yanına yaptılar. Onun da korkulukları çalınmış. Allah korusun, Allah korusun diyoruz da söylüyoruz. Haberini de yapıyoruz. Daha ne yapalım yani? Oraya bir önlem alınması gerekiyor bir önce. Yani biri düşmeden, bir çocuk, bir engelli vatandaşımız oradan rahatlıkla düşebilir. Yazıktır, günahtır. Önlem alın. Bir de rogar kapakları var. Rogar kapaklarını, alanlarını yapıyorsunuz, tadilat, tamir ediyorsunuz yolları ya. Onların kapaklarını koymuyorsunuz, açık bırakıyorsunuz ya. Onlara da işte arabalar düşüyor. Sanayide insanlar binlerce lira veriyor onları ya arabalarını tamir ettirmek için. Bazıları zaten şikayetçi olacağını savcılığa suç duyurusunda bulunduğunu da söylüyor. Yazıktır, günahtır. Suç duyurusunda bulunsa, kazansa yine bizim paramız gidecek. Siz görevinizi yapmadınız diye biz niye ödeyelim? Biz niye zarar görelim? Değil mi? Görevinizi yapın lütfen.